Evet arkadaşlar, hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber e, Kafa Topu ikide nasıl arkadaş eklenilir? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Buradan e, sosyale gideceksiniz. Buradan şura arkadaşların yanında artı var. Oraya oyuncunun ismini yazacaksınız. Mesela yazacaksınız. Burada çıkacak ve artıya basacaksınız. Arkadaşlarınız isteğinizi kabul ederse burada olacak ve beraber maç yapabileceksiniz. Şimdi burada da her şeyi ayarlayacaksınız. İsteği göndereceksiniz. Buradan da o da kabul ederek beraber oynayabileceksiniz arkadaşlar. Ve nasıl takım oluşturuluru öğreteyim size arkadaşlar. Şimdi takım var. Takıma ekliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize takım e, açmak istiyorsanız beş, e, beş yüz bin e, lira altın lazım arkadaşlar. Buradan da açacaksınız ismini, her şeyini böyle açacaksınız işte. Her şeyini değiştireceksiniz. Kaydede basacaksınız. Sonra kendi takımınız oluşturacak ve arkadaşlarınız da şuradan arkadaşlarınızla böyle takım adını yazarak, mesela biz de İmar yazıyoruz. Bizim takımımız çıkıyor. O da taraftar yetiyorsa takıma başvurabilir. Siz de başvuruyu kabul ederek arkadaşınız takımda olacak ve V S atacaksınız. Buradan da gruptaki arkadaşlarınızdan biri buraya basarak sizlerle oynayabilecek arkadaşlar. İmar kanalına abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açık açmanızı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.